Merhaba arkadaşlar. İnsanın doğadan faydalanması çok güzel bir şey. Bir de ne alacağını biliyorsan o daha güzel bir şey. Bugün de tam mahonyaların olma mevsimi artık. Yani tam böyle toplanabilecek ya da başka bir şeyler yapabileceğiniz, kullanabileceğiniz, kurutabileceğiniz, marmelat yapabileceğiniz. Hatta bu dönemde ben şimdi sirke için buradayım. Üsttekiler kurumuş ama bakın şu alt kısımlarda hala sirke için hazır mahonyalar var. Bugün de sirke yapmak için mahonya topluyoruz. Arkadaşlar mahonyaları toplamazsanız bakın sonbaharda bunlar bu şekilde kuruyor. Üsttekiler çok sıcak olduğu için bu dönemde kurudular. Bunları bu şekilde muhafaza edebilirsiniz ama biraz daha kurumasına fayda var. Hala tam kurumamış olabilir. O tam kurumuş. Bunların taze olduğunu nasıl anlarsınız? Bakın kurumadığını bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz sıktığımız gibi kan gibi kıpkırmızı. Bunlar eli boyar. Bunlar kurumuş. Bunları toplayıp kış boyunca arkadaşlar bunlardan çay yapmanız mümkün. Sıcak suyu kaynattıktan sonra bunların içerisine şu kadar atmanız yeterli olacaktır. Arkadaşlar sirke yapımında kuruları da kullanabilirsiniz. Bakın sonbahar itibariyle eğer bahçenizde varsa mükemmel bir renk oluşumu var. Az önce sıktırmıştım, kırmızı renk aynı şekilde bakın şu şekilde oluşabiliyor. Son derece güzel bir meyve. Tekrar göstereyim. Bakın yaprağı da aynı şekilde bu renge dönüyor. Çok güzel. Mükemmel bir bitki. Arkadaşlar bunlar yurt dışından ülkemize geldi. Kızılderililer, yerliler bunları çok uzun süre kullanıyorlardı. Sağlık açısından son derece faydalı, vücudun direncini artırıyor, bağışıklık sistemini arttıran güzel bir üzümsü meyve. Şimdi size çok güzel bir örnek göstereceğim. Bol bol mailime gelen sorulardan bir tanesi de bakın şu sarmaşığın meyvelerini gösteriyorlar. Bunlar mahonya mı diye. Çok şanslıyız değil arkadaşlar. Bakın hemen Amerikan sarmaşığının dibinde görmüş olduğunuz gibi mahonya var. Bir kere mahonyaların yaprakları çok farklı. Üst kısımları dikenimsi. Zaten boylu. Bunlar sarmaşık görmüş olduğunuz gibi. Bunlar da kızarıyor. Ama şöyle bakın baktığın zaman meyveleri birbirine benziyor. Bakın ikisi de aynı şekilde arkadaşlar. Bundaki tek fark bakın sıktığınız zaman içinden iri çekirdekler çıkıyor ve ellerimizi boyamıyor. Bunların yenmediğini biliyorum. Gerçi kuşlar yiyor ama siz yemeyin. Farklı bakın arkadaşlar.
Şöyle yakından göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi renk olarak birbirlerini tutuyor ama bunlar üzümümsü, yani üzüm salkımı gibi. Bunlar da bu şekilde. Bunlar bizim kullanmadığımız, sadece bahçenin etrafında süs ağacı, yani süs olarak dikilen Amerikan sarmaşıkları. Arkadaşlar ben 1 kilo kadar topladım. Bu benim işimi fazlasıyla görür. Ortalama 1 kilodan 1 litre, 1,5 litreye kadar çıkabilen bir sirke yapacağız. Önemli madde meyvelerimiz. Daha sonra 8-10 tane nohut. Daha önceki yıllardan kalma ev yapımı alıç sirkem ve azıcık da bal ilave edeceğim arkadaşlar. Şimdi eve gidince bunları size ayıklama yöntemini de göstereceğim. Evet arkadaşlar, yıkamadan önce şöyle bakın. Elinizde teker teker ayıklayabilirsiniz. Fakat şöyle göstermiştim. Bakın elinize ayıklarsanız bu şekilde kırmızı suyu çıkıyor. Çatalla daha çabuk ayıklayabilirsiniz. Bakın şu şekilde çatalı sokuyorsunuz. Çektiriyorsunuz. Yani tarakla saç tarar gibi şu şekilde. Sirke yapımında bunları kullanmıyorsunuz. Sadece meyveleri kullanıyoruz. Daha sonra bunları yıkayacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Daha önceki yıllarda ben bunlardan pestil, marmelat ve meyve suyu yaptım. İçlerine kattım. Dediğim gibi yiyebilirsiniz. Biraz mayhoş tadı var. Ama çekirdeklerinden biraz rahatsız olabilirsiniz. Bu şekilde sirke yaptığı zaman, süzüldüğü zaman çekirdekleri rahatsız etmiyor. Evet, temizleme işlemi bitti. Çatalla kısa sürüyor. Şimdi bunu güzelce yıkayacağız arkadaşlar. Ondan sonra da sirkemizi kurmaya başlayacağız. Bahsetmiştim, tekrar bahsettiğim. Bakın şöyle bir kavanozum var. Bu kavanoz 5 litrelik. Arkadaşlar içerisinde az miktarda bulgur, bir 15-20 tane de nohut var. Şimdi bu mahonyalar arkadaşlar çok tatlı olmadığı için üzüm gibi ya da elma gibi bunun fermentasyonu biraz arttırabilmek için, hızlandırabilmek için içine bal koyacağım. Organik bal. Balla birlikte fermentasyon daha iyi olacak. Ortalama 20-25 gün içerisinde oluyor. 2 günde bir karıştırırsanız olur arkadaşlar. Ya da her mutfağa geldiğiniz zaman şöyle kavanozu çalkalasanız o bile yeterli. Ortalama her gün kavanozu biraz sallasanız yeterli arkadaşlar. 20 gün içerisinde, 25 gün içerisinde renginin değiştiğini, sirke gibi koktuğunu göreceksiniz. Daha sonra bunu süzerek sıcak olmayan bir yerde Bekleterek tortuların iyice dibe çökmesini sağlayarak arkadaşlar sirkenizi daha da kaliteli bir duruma getirirsiniz. Mayalık olarak dediğim gibi geçen yıllarda yapmış olduğum alıç sirkem var. Alıç sirkesini kullanacağım. Gerekirse siz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Ya da elinizde hiç sirke yoksa arkadaşlar nohut, bulgur, bal sizin işinizi görecektir. Evet arkadaşlar, kavanozları küçülttüm, birer litrelik oldu. Yarım yarım ayırdım şu şekilde. Çünkü 5 litrelik kavanoz bayağı büyük gelecek. Ona turşu kurmayı düşünüyorum. Şimdi içine dediğim gibi koydum. Bakın şu şekilde yarım kavanoz oldu ikisi de. Her şey hazır. İçinde bulguru var, nohutu var. Şöyle şu şekilde. Biraz da bal koydum arkadaşlar. Ne kadar bal koydum? Ortalama 3 yemek kaşığı kadar bal koydum. 4 de koyabilirsiniz. Çünkü bunların mayhoş olduğu için. Bir de arkadaşlar şöyle geçen seneden kalma elimde dediğim gibi alıç sirkesi var. Şu şekilde bakın, bunu mayalık olarak kullanacağız. Evet, şu şekilde yeter. Evet, bunun üzerindeki geri kalan kısmı da suyla dolduracağız. Arkadaşlar su da kaynatılmış, soğutulmuş su olabilir veya köy çeşmelerinden almış olduğunuz suları kullanabilirsiniz. Kesinlikle klorlu kullanmıyoruz. Daha iyi olur. Şimdi ben bunun üzerinden köyden almış olduğum suyu boşaltacağım. Üzerinde sadece 1-1,5 parmak olacak. Çünkü fazla doldurursanız arkadaşlar fermentasyon esnasında bu gaz çıkışı olduğu için köpürebilir, taşabilir. Üzerinde oluşan köpükleri de tahta kaşıkla alırsanız iyi olur arkadaşlar. Suyunu da doldurduk. Üstten iki parmak bıraktık şu şekilde. Şimdi üstüne de mutlaka güzel bir şekilde bezle örtülmesi gerekiyor arkadaşlar ki sinekler gelmesin. Bu meyve sinekleri oluyor küçük küçük. Onlar kokuyla birlikte bunun üstüne dolaşabiliyor. Eğer açık bu yer bulursa mutlaka içerisinde yumurtlar ve oradan kurtlanır arkadaşlar. O yüzden güzelce kapatılması lazım. Şimdi kaşıkla ileriki günlerde karıştırdığım zaman bunlar parçalanacak. Rengi iyicene şu renk kırmızıya dönecektir. Kağıt havlularla da çok rahat kapatabilirsiniz. Bugün kurduk. 2 gün sonra karıştırmaya başlayabilirsiniz. Evet, 25 gün oldu. Güzelce mahonyaları kavanozlarından ilk önce süzgeçten, daha sonra da iki kat bezden geçirerek süzdüm arkadaşlar. Şu an bu kavanozun görmüş olduğunuz gibi yarısını biraz geçiyor. Şimdi bunları süzdükten sonra kapaklarını da kapattım. Kilere koyacağım. Ortalama 2 ay 3 ay kadar da orada dinlenecek. Görmüş olduğunuz gibi mahonya sirkelerimiz ilk etabı şu an için hazır.
Sirkenin görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir rengi var. Koyu kırmızı. Tadına baktım. Güzel bir tadı var ama alışık olduğunuz sirkelerden biraz farklı, buruk bir tadı var. Bunun da böyle olması gerekiyor zaten. Ortalama 1,5 litre yakın sirkemiz oldu arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ayrıca videoları ne kadar çok beğenirseniz üst sıralara yükseliyor. Diğer arkadaşlarımız da sizin sayenizde faydalanabilir. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.